Hem kahve sektörünün geleceğini hem de kendi girişim yolculuğunuza devam ederken Espressolab için nasıl bir vizyon çiziyorsunuz? Genç girişimcilere tek bir tavsiye vermeniz gerekse bu ne olurdu?
Sizin bir fikriniz var ve bunu yapmak istiyorsunuz. Eğer çoğunluk sizle aynı fikirde değilse o işi kesinlikle yapmanız gerekiyor. Şöyle, biz Espressolab'de aslında hep yapılmayanı yapmaya çalıştık. Şu anda da aslında baktığınızda hem Türkiye'de hem dünyada bence sektöre yön veren bir firma olduk. Globalde de çoğu rakiplerimiz bizi taklit etmeye başladı. Eğer farklı olursanız zaten rakiplerinizden ayrılırsınız. Bence Espressolab'in tutmasının en büyük sebebi de bu.
Espressolab fikri ilk olarak nasıl doğdu?
Şimdi Espressolab fikri iki bin on birde doğdu. Ben bu ismi iki bin on birde tescilledim. Çünkü yine biz biliyorsun aile olarak yeme içme sektöründen geliyoruz. Yaklaşık yüz yıldır bu işin içindeyiz. Ama tabii restoran işi çok biraz çok fazla kişiyle çalışıyorsun. Bazen baş ağrıları olabiliyor. Yine bir baktığımda kahve sektöründe sanki hem bir boşluk var çünkü yıllardır piyasada olan firmalar var ama kendilerini yenilemiyorlar. Ve ben şey dedim, sanki ben daha iyisini yapabilirim, bu oyunu değiştirebilirim dedim. İlk önce yola çıkışım böyle oldu. iki bin on dörtte de mezun olduğum üniversitede ilk şubemizi açtık.
Bu yolculuğa başlarken sizi en çok motive eden şey neydi?
Yani en büyük motiveniz zaten başarmak oluyor. Ben hep şey diyorum, eğer para önceliğiniz olursa hiçbir işte başarılı olamazsınız. Siz en iyisini yapmaya çalışın, başarmaya çalışın. Zaten elbette ki biz ticareti para kazanmak için yapıyoruz. Ama zaten siz başardığınızda para da arkadan geliyor. Benim en büyük motivem başarmak. Yani bir şeyi başardığımı insanlara göstermek istiyordum. Ve diğer motivem de şu, sonuç olarak ben bu ülkede doğdum. Hani bu ülkenin, bu ülkede doğan bir insan da global bir oyuncu olabilir ve bir şeyleri başarabilir. Ben onu göstermek istedim açıkçası.
Yolculuğunuzda sizi en çok geliştiren hata veya başarısızlık neydi ve bu süreçten genç girişimcilerin çıkarabileceği en önemli ders nedir?
Şimdi aslında pek fazla bir başarısızlık yaşadığımı sanmıyorum. Hatta bir belgeselimiz de vardı. Pink Tonic diye bir şey çıkarmıştık. Benden başka kimse beğenmemişti. <laughs> En büyük başarısızlığım o sanırım. Diğer şey de şunu anladım. Biz tahmin ettiğimizden daha çok büyümüşüz. Şu anda on sekiz ülkedeyiz ve sene sonu yirmi sekiz ülkede olacağız. Bilmiyorum, bir Türk markası olarak yirmi sekiz ülkede olan bir yeme içme sektörüyle uğraşan bir marka var mı bilmiyorum. Hani başka tekstilde falan olduğunu biliyorum ama yeme içme sektöründe bence yok. Biraz erken davrandık. Benim en büyük hatam o. Ben bir buçuk sene önce buradaki bir yine böyle bir söyleşide rakiplerimi geçeceğimi söyledim. Biraz erken tüyo verdim. Sonra da zaten biliyorsunuz başımıza neler geldi. Ondan da tecrübe aldım. Ve mesela şeyde Siz çok iyi bir kahve yapabilirsiniz, çok iyi bir hizmet verebilirsiniz, her şeyi süper yapabilirsiniz ama belli bir büyüklüğe geldikten sonra sosyal medyayı da yönetmeniz gerekiyormuş. Algılarla da savaşmanız gerekiyormuş. Biz bu tarafı çok ciddiye almamıştık. Şimdi bu kaslarımızı da geliştiriyoruz. Yani büyük marka olmanın bazı handikapları varmış, negatif tarafları varmış. Bunları da şimdi öğreniyoruz.